Amsterdam'dan selamlar, sevgiler değerli seyirciler. Çarşamba akşamı dev bir futbol karşılaşmasına sahne olacak Amsterdam kenti, Hollanda'da yedi yüz binlik nüfusu ile başkent olarak anılır. Kilometrelerce uzanan kanalları ile Venedik'i andıran bu şirin kentte yaşayanların tamamı Ajax'a gönül vermişlerdir. Laleler, değirmenler ve sarışınlar ülkesi olarak da simgelenen Hollanda'da futbol dördüncü simgedir. Futbolun kalbi de Ajax ile atar. Avrupa Kupa Galipleri turnuvasının ikinci turunda Beşiktaş ile eşleşen ünlü Ajax, Amsterdam'ın doğu kesiminde bulunan The Meer adlı bu spor tesislerinde yuvalanmış. Çarşamba akşamı Beşiktaş'ın karşısına dikilecek olan bu güçlü rakibimizi gelin sizlere yakından tanıtalım.
bin dokuz yüz yılında kurulan Hollanda'nın kırmızı beyazlı takımı Ajax maçlarını Amsterdam'ın doğu kesiminde bulunan yirmi bin kişilik De Meer stadında oynuyor. Hollanda'da yirmi üç lig ve on iki kupa şampiyonluğu bulunan Ajax'ın tarihi Avrupa kupalarında da başarılarla dolu. bin dokuz yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz yetmiş iki ve bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında Johan Cruyff'lu kadrosuyla Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazanan, bin dokuz yüz seksen yedi yılında kupa galipleri ve bin dokuz yüz doksan ikide UEFA Kupası'nı müzesine taşıyan Kırmızı Beyazlılar bin dokuz yüz yetmiş iki ve yetmiş üç yıllarında da Süper Kupa'nın sahibi olmuş. Şimdiye kadar altı kez Türk takımlarıyla karşılaşan Hollanda takımı bin dokuz yüz altmış altıda Beşiktaş'ı iki sıfır ve iki bir, bin dokuz yüz altmış sekizde Fenerbahçe'yi her iki maçta da iki sıfır ve bin dokuz yüz seksen altıda Bursaspor'u iki sıfır ve beş sıfır yenmiş. Ajax'ın Türk takımları karşısında yenilgisi yok. Ajax'ın geçmişindeki birbirinden ünlü futbolcular dünya futbol tarihinde özel bir yer tutuyor. Cruyff, Hulshoff, Neeskens, Keizer, Van Basten, Bergkamp ve şimdi yeniden futbola başladığı kulübe dönen Frank Rijkaard. Evet, Ajax tam bir futbolcu fabrikası.
Ajax futbolcu fabrikasının dünyada bir eşi yok. Her yıl küçük yaşlardaki stajyer futbolcuların seçimi büyük bir şenlik ile yapılır. Ajax'ta stajyer olma mutluluğu bizde üniversiteye girme mutluluğundan büyüktür. Zira herkes bilmektedir ki Ajax'ın kapısından içeri girenin hayatı kurtulmuştur. Bu okula stajyer olarak giren çocuklar tam anlamıyla bir hanedan hayatı yaşıyorlar. Ajax amblemli otomobil ve minibüsler bu çocukları her sabah evlerinden alıp okula götürür. Okul çıkışı çocuklar De Meer stadına getirilir. Antrenman yapılıp yemekler yendikten sonra da evlerine dağıtılır. Disiplin çok katıdır Ajax'ta.
Hasta olmak bile yasaktır. Küçük bir disiplinsizlik gösterenin hemen çıkışı verilir.
Bu sezon Hollanda Ligi'nde de başarılı maçlar çıkartan Ajax, Kupa Galipleri Kupası'nın ilk turunda Hırvatistan'ın Hajduk Split takımıyla karşılaştı. İlk maçı bir sıfır kaybeden Ajax, ikinci maçta sahadan altı sıfır gibi farklı bir skorla galip ayrılarak Beşiktaş'ın rakibi oldu.
Goedemorgen. Ik weet niet welke Frank en welke uh, Ronald is.
Merhaba, ben hanginizin Frank ve hanginizin Roland olduğunu çıkaramıyorum.
Ben Roland.
Ronald en Frank.
Ben de Frank.
Uh, jullie spelen aanstaande woensdag tegen Beşiktaş.
Çarşamba akşamı Beşiktaş maçında ne yapacaksınız?
Wat is uh, jullie visie?
Nou, ik zelf weet weinig van uh, Beşiktaş hoe ze spelen.
Ben Beşiktaş hakkında az bilgi edindim ama duyduğum kadarıyla güçlü bir rakipmiş.
Dus uh, ik weet dat het uh, Turks voetbal altijd uh, technisch vaardig is en uh, dat het vooral uit uh, moeilijk zal worden.
Türk takımlarına karşı şimdiye kadar hiç oynamadım. Bana göre tur Ajax'ın olur.
Dus, maar verder uh, kan ik er weinig over zeggen.
Frank, je was een uh, paar jaar terug, of zes jaar terug in Bursaspor.
Frank, sen Türk takımlarına karşı deneyimlisin.
Uh, zes jaar terug niet in ieder geval, maar uh, ik ben wel meer in uh, Turkije, Turkije geweest en uh, we hebben het meestal altijd lastig daar.
Evet, ben Türk takımlarına karşı çok oynadım. Özel turnuvalarda da oynadım. Türk futbolu gerçekten çok ilerlemiş. Beşiktaş'ta çok iyi bir ekip olmuş. Buna rağmen turu atlayan tarafın biz olacağımıza inanıyorum.
Maar ik denk toch dat wij meer kwaliteit hebben.
Ik weet het niet, we hebben nog helemaal niet over Besiktas gehad.
Zor bir rakip.
We spelen morgen tegen Twente.
İşi burada bitiremezsek İstanbul'da çok zorlanırız.
En dat is, uh, de eerstkomende wedstrijd is altijd het belangrijkste.
Orada çok korkutucu bir seyirci var.
En we gaan pas maandag gaan we aan Besiktas denken.
En wat is jouw visie?
Burada da seyirci var.
Mijn visie, ik weet het niet.
Evet, öyle. Burada da sizin seyirciniz olacak.
Ik heb er nog helemaal niks gezien van Besiktas. Ik weet alleen uh, dus, uh, de omstandigheden daar, dat het uh, met het publiek dat het heel uh, hectisch kan zijn.
İşte o nedenle bizim işimiz çok zor. Ama ben yine de ilk maçta işi bitireceğimize inanıyorum.
Maar over de ploeg zelf weet ik nog helemaal niks.
Hallo Frank.
Merhaba Frank, Türkiye'den geliyoruz.
Mag ik hier even de televisie?
Maçla ilgili neler söyleyeceksin?
Zor bir karşılaşma olacağını söyleyebilirim.
Oké, bedankt. Nou, en wat denken jullie over de uitslag?
Maçın sonucu nedir sizce?
Ajax burada dört sıfır galip gelir.
Ajax vier, Beşiktaş nul. En in Istanbul?
İstanbul'da ne olur?
bir sıfır Ajax galip ya da bir bir berabere.
Hallo.
Hallo.
Mag ik iets vragen?
Natuurlijk.
Uh, komt u altijd naar Ajax?
Meestal wel, ja.
En uh, gaat u ook naar uh, Beşiktaş wedstrijd?
Tabii.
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 Türkçe biliyor musunuz?
Biliyorum.
Nereden öğrendiniz?
İstanbul'da öğrendim.
Öyle mi?
Evet.
Peki e, çarşamba günkü maç ne olacak?
Zor olacak ama ya sıfır bir ya sıfır sıfır olacak. İstanbul'da Beşiktaş yenecek.
Yani sıfır bir derken Beşiktaş burada sıfır bir galip gelecek diyorsunuz. Siz de bunu istiyor musunuz?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Trabzonspor'un şansı bu yıl adalardan açıldı. Birinci turda Malta Adası'nın La Valetta takımı ve şimdi de İtalya'nın Cagliari ekibi. Cagliari kulübü Sardunya Adası'nın başkenti Cagliari şehriyle aynı ismi taşıyor. Ve işte Trabzonspor'un UEFA Kupası'ndaki rakibi Cagliari'nin maçlarını oynadığı kırk üç bin kişilik Santa Elia Stadı.
UEFA Kupası'nda Trabzonspor Cagliari ile bu Sant'Elia Stadı'nda oynayacak. Sant'Elia Stadı kırk beş bin kişilik ve bin dokuz yüz doksan Dünya Kupası'nda İngiltere, Hollanda ve İrlanda'ya ev sahipliği yapmıştı.
Cagliari takımı bin dokuz yüz yirmi yılında kurulmuş. Kırmızı lacivertli takım bugüne kadar bir kez bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş sezonunda lig şampiyonu olmuş. Cagliari, İtalya'da gelmiş geçmiş en büyük golcülerden biri olarak kabul edilen Riva'nın takımı. Ve işte ünlü oyuncu Riva'nın heykeliyle imzalı forması. Cagliari'nin taraftarlarının gittiği bir kafedeyiz şimdi. Kafenin sahibi takımın amigosu Ignazio.
Cagliari'nin amigosu Ignazio'nun barındayız. Ignazio her cumartesi pazar burada bütün arkadaşlarıyla beraber maçların tahminini, değerlendirmesini ve eleştirisini yapıyor. Şimdi kendisine Trabzonspor'la ilgili sorumuzu soruyoruz. Ignazio, contro eh, Trabzonspor, che cosa farà Cagliari?
Speriamo di andare bene e passare il turno al prossimo, alla prossima partita a Cagliari.
Rakibimizi küçümsemiyorum fakat iki maçı da kazanarak turu geçeceğimize inanıyorum.
İşte Cagliari'li genç taraftarlar. İkinci maçı üç sıfır alıp turu zorlanmadan geçeceklerini söylüyorlar. Ve bir başka taraftar.
İlk maç berabere biter. İkincide yener ve tur atlarız.
bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir yılında Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'na katılan Cagliari, on yedi yıldan beri ilk kez Avrupa Kupalarına katılıyor. Birinci turda Romanya'nın Dinamo Bükreş takımını eleyen Cagliari'nin kulüp başkanı Massimo Cellino, Trabzon'daki maçta özellikle seyirciden çekiniyor.
Sappiamo indubbiamente che sarà una partita difficile da disputare perché conosciamo Trabzon, che è una buona squadra, è un pubblico molto caloroso, anche se io non ho avuto le notizie che la partita che hanno giocato domenica scorsa con Galatasaray è stata abbastanza irruenta e violenta.
Rakibimiz Trabzonspor'un başkanını sevdim ve de çok iyi anlaştık. Galatasaray maçından sonra gelen haberler hiç de iç açıcı değil. Bazı taşkınlıklar olmuş. Taraftar oldukça e, atmosferli bir taraftara benziyor. Umarız bunlar bizim de başımıza gelmez.
Bu yıl lige antrenör Gigi Radice ile başlayan Cagliari ilk maçta Atalanta'ya beş iki yenilince ikinci haftada göreve Giorgi getirildi. Teknik direktör Bruno Giorgi'nin ikinci turla ilgili düşünceleri şöyle.
Trabzonspor deneyimli bir takım. Hiç de kolay bir rakip değil. İlk maçın orada olması bizim için bir avantaj. Rakibimizi kesinlikle küçümsemiyoruz. Hatta onların ünlü ekipleri yenmiş olduğunu da biliyoruz.
Eski Interli Mattioli, Cagliari takımının kaptanı. Uruguaylı Oliveira ve Herrera ile Panamalı Dali Valdez İtalyan takımının yabancı oyuncuları.
Cagliari'nin Uruguaylı futbolcusu stoperi Herrera her iki maçta da oynayamayacak çünkü cezalı. Şimdi kendisine soruyoruz. Herrera, allora, due partite non puoi giocare contro Trabzonspor. Comunque andrai, credo.
Sì. Eh sì, sì, andrò lì a stare con tutta la squadra a fare compagnia, è una trasferta così difficile, ma penso che, che il Cagliari può fare bene anche, anche la Turchia.
Oynamamam önemli değil. Zor maç olacak. İkinci maçın burada olması bizim için büyük bir avantaj. İnanıyoruz. Turu geçen taraf biz olacağız.
Io lo, lo penso che, che è una gara molto difficile per Cagliari, perché giochiamo contro questa squadra che è una squadra molto difficile di giocare.
Futbolda kolay maç yok. Her takım zor. İkinci maç burada. Bu da Trabzonspor'u ve turu geçmemiz için çok önemli.
Eh, in primo lugar gioca in casa con tutti i tifosi, io penso che è una gara molto difficile per noi.
İtalyan Ligi'nde en çok gol atan futbolcu Cagliari'nin golcüsü Valdez. Dani Valdez'le beraberiz ve kendisine soruyoruz Trabzonspor hakkındaki görüşlerini. Allora, contro Trabzonspor, che cosa succederà?
Kolay maç yok. Hocalarımız bize Trabzonspor'u anlattı. Seyircisinin ateşli olduğunu biliyorum. Avrupa Kupaları, UEFA Kupası bizim için lig kadar önemli.
Valdez'in bir ilginç yanı da e, kendisine uğur getirdiğini söylediği e, takma altın dişleri. Ona bir bakalım şimdi.
Evet değerli seyirciler, Manchester United, Ajax ve Cagliari cephesinde son bilgiler böyle. Bu takımlardan sadece Manchester United son e, lig maçını iki bir kazandı. E, Ajax deplasmanda iki bir mağlup, Cagliari kendi evinde Napoli'ye iki bir mağlup oldu. Şimdi bu karşılaşmalar öncesinde Galatasaray cephesinden Sayın Cansu'nun görüşlerini aldık. Bakalım Beşiktaş ve Trabzonspor cephesinde bu maçlarla Avrupa Kupası maçla ilgili görüşler nasıl?
Çarşamba günü Ajax maçı. Artık hepimiz merakla bekliyoruz. Neler söyleyeceksin? Düşünceleriniz nasıl?
Valla bizim problemimiz ilk turda. İlk turu atladık. Ajax gerçekten çok güçlü bir ekip. Şu anda Hollanda Ligi'nde de çok iyi bir grafik çizmişler. sekiz maçta yedisini kazanmışlar. Ancak biz çıkacağız yine Beşiktaş olarak iyi futbol oynamaya çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Şansımız var.
Well, they're a, they're a, a high quality team.
Çok yüksek kaliteli bir takım Ajax.
You know, They've got skill and uh, technique in every department.
Her oyuncusu beceri sahibi ve yüksek teknik sahibi.
Oradaki iyi bir sonuç ne olabilir Hollanda'da?
What could be the best result there?
Oh, beş sıfır.
<laughs> Bir win.
No, the, the, what's important is how we play, Ali. That's it. And normally in Holland we played very well. So.
Ee, şimdi önemli olan buraya iyi bir neticeyle dönmek ve Hollanda'da biz genellikle iyi oynuyoruz.
We respect them, but we're not frightened of them.
Ee, saygı duyuyoruz onlara fakat çekinmiyoruz.
Artık tek düşüncemiz Cagliari maçı. İyi bir sonuç elde edeceğiz. Bu takım artık şunu herkes gördü ki bu takım inandığı zaman, istediği zaman her şeyi yapabiliyor. Artık çarşambayı bekliyoruz. Çıkıp oynayacağız ve bize gereken sonuç alacağız inşallah.
UEFA Kupası'nda Cagliari maçınız var çarşamba günü. Bu maç öncesi görüşleriniz nedir?
UEFA Kupası'nda tur atlamak istiyoruz. İlk tur sonrası çıkan rakibimiz Cagliari takımı iyi bir ekip. Ee, izlediğimiz maçlarda lig maçlarında biraz olumsuz tablo çizmesine rağmen e, Dinamo Bükreş maçında oynadığı futbolla iyi bir izlenimleri var. Ancak bizim için ne olursa olsun mutlaka tur atlamak istiyoruz. Özellikle ilk maçta sahamızda gol yemeden kazanmak istiyoruz. Eğer böyle bir sonuç alırsak tur atlama şansımız daha da büyüyecektir.
Evet.
Değerli seyirciler, çarşamba günü saat on üç onda Trabzon Avni Aker'den Trabzonspor Cagliari maçını ve aynı gün akşam, çarşamba akşamı saat yirmi on beşte Amsterdam'dan Olimpiyat Stadı'ndan Ajax Beşiktaş karşılaşmasını canlı olarak ekrana getireceğiz. Evet, bizim isteğimiz şu İspanyol spikerin yerinde olabilmek ve çarşamba günü Türk takımlarının maçlarında şu İspanyol spikerin yaşadığı mutluluğu yaşayabilmek.
Şut Koeman, gol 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 gol.
Gol, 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 gol! Gol de Koeman!
Evet değerli seyirciler, çarşamba günü gerçekten nefeslerimizi kelimenin tam anlamıyla tutacağız. Şimdi biz Avrupa kupalarına katılan üç takımımıza kucak dolusu başarılar diliyoruz. Onların güzel futbollarını ve sevindirici haberlerini sizlere iletmenin temennisini, inancını yaşıyoruz. Sayın konuklarımız, teşekkür etmeden önce sizlere, şimdi Dünya Kupası elemelerinde hafta içerisinde çok enteresan maçlar oynandı. Yavaş yavaş artık takımlar Amerika doksan dört finallerinde mücadele edecek takımlar da belirlenmeye başladılar ve enteresan sonuçlar da ortaya çıkıyor. Şimdi son durumla ilgili bir bölüm hazırladık. Onu izleyelim.
bin dokuz yüz doksan Dünya Kupası ve Almanya-Arjantin finali. İşte Bremen'in penaltı.